Karşılaşmada ilk düdük çalıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Rıza Çalımbay ekranlarınızda karşılaşmanın ilk düdüğünden beri ayakta dikkatle takımını takip ediyor ve Sergen Yalçın savunmadan Apindan Goye de girdi o kalabalığın arasına. Emre kullandı köşe vuruşunu. Bir vuruş son anda Ufuk direğe çarpıyor, top oyun alanını terk etti. Korner. Gole çok yaklaşıyor Demir Grup Sivasspor, işte bir başka açı. Pozisyon ekranlarınızda. Mert Hakan. Erdoğan kendisini gösterdi. Mert Hakan yandaş şimdi Erdoğan'a. Erdoğan Yeşilyurt ceza alanında içeriye çeviriyor, direkt kaleye gidiyor top. Ufuk Ceylan. İşte bir başka açı, pozisyonu tekrar yaşayalım. Burada Mustafa Yatabare'ye gönderemiyor Erdoğan Yeşilyurt. Mert Hakan topun başındaki isim Sivasspor takımında. Üçüncü köşe vuruşunu kullandı ev sahibi. Herkesi aşan top Emre. Emre vuruyor, out. Yatabare. Yatabare ceza alanına gönderdi. Müsait pozisyonda Emre vuruyor, out. Kaptan Mustafa Akbaş arkadaşlarına kızıyor. Sivasspor ardı ardına tehlikeli pozisyonlara giriyor. Özer Özdemir orta şansı yakalayabilecek mi? İki arkadaşı ceza alanına sokulmuştu. Robin Verkaç başarılı. Robin Yalçın. Robin Yalçın çevirdi. Müsait pozisyon dışarıya. Michel bu pozisyonda çerçeveyi bulamıyor. Malatyaspor ilk kez bu kadar tehlikeli geldi. Bir başka açı pozisyon ekranlarınızda. Sivasspor için etkili hücum şansı Erdoğan. Erdoğan Yeşilyurt. Erkan'ı karşısına aldı. Erdoğan vuruyor topu ağlarda. Sivasspor 1-0 öne geçiyor. Erdoğan Yeşilyurt attı. Sivasspor'un yıldızları maça yine ağırlığını koydu ve eşitliği bozan isim Erdoğan Yeşilyurt oluyor değerli izleyiciler. Bir başka açı gol ekranlarınızda. Video yardımcı hakemiyle o diyaloğunu sürdürüyor ve şimdi Malatyaspor yarı alanına doğru adımladı. Evet, golü iptal ediyor ve karar offside değerli izleyiciler. Rıza Çalımbay'ın tepkisi ekranlarınızda. Offside kararı geldi. İşte değerli izleyiciler, offside pozisyonu. Milimetrik bir karar bu pozisyonda gol geçerlilik kazanmadı. Ve Özgür Yankaya golü iptal etti. İşaret geldi. Mert Hakan. Mert Hakan yapıyor. Kaleye yöneldi top ağlarda. Mert Hakan Yandaş. Sivasspor öne geçiyor. 1-0.
Ceza alanı içine topu gönderdi. Mert Hakan Yandaş orada biri dokunabildi mi? İşte bir başka açı pozisyon ekranlarınızda değerli izleyiciler. Evet, orada bir müdahale savunmadan ve kaleci Ufuk Ceylan çaresiz kalıyor. Bu golle Sivasspor 1-0 öne geçiyor. Ziya. Akın'ı yineliyor Sivasspor. Ceza alanı içinde 3 oyuncu var. Özel rakibini karşıladı. Orta geliyor. Mustafa Yatabare dışarıya vurdu. Yine çok önemli bir fırsat Sivasspor adına. Evet, VAR'a gidiyor karşılaşmanın hakemi Özgür Yankaya. İşte pozisyonu takip ediyor. Sol taraftan yapılan ortada. Emre Kılınç'ın ortasında Mustafa Yatabare'nin vurduğu kafa vuruşu öncesinde Özer Özdemir'in eline bu top çarptı mı? Evet, karar penaltı. Özgür Yankaya beyaz noktayı gösteriyor. Emre Kılınç topun başında. Karşılaşmada 28. dakika işaret geldi. Emre vuruyor 2-0. Emre Kılınç attı. Sivasspor farkı 2'ye çıkarıyor. Biz de bu penaltı golünü notlarımız arasına alalım. İdeale yakın kadrosuyla oyun alanındaydı Demir Grup Sivasspor ve şu dakikaya kadar bunun sonucunu aldılar. Farklı açılardan Emre Kılınç'ın penaltı vuruşu ekranlarınıza geliyor. Bifouma, Ahmet, Mitchell Donald vuruyor, out. Yine ceza alanı içinde topla buluştu Mitchell Donald. Mert Hakan'ın pası yerde kalıyor Emre Kılınç. Kritik nokta, elini cebine götürdü karşılaşmanın hakemi ve sarı kart Hadebe'ye çıkıyor değerli izleyiciler. Ceza alanına girerken yerde kaldı Emre ve bir sakatlık yaşıyor. Sağlık görevlileri oyun alanına giriyor. İşte bir başka açı pozisyon ekranlarınızda. Özgür Yankaya'nın düdüğünü bekliyorlar. 4 kişilik baraj var. İşaret geldi. Mert Hakan yaptı ortayı. Yatabare vuruyor topu ağlarda. 3-0 oldu. Mustafa Yatabare. Enfes bir orta, harika bir kafa vuruşu. Ve artık uzatmaların son saniyesinde bir kez daha golü buluyor Sivassporlu oyuncular. Mert Hakan Yandaş bir gol bir asistle oynuyor değerli izleyiciler. İşte pozisyon çok rahat bir şekilde yükselip vuruyor Mustafa Yatabare.
Mustafa Yatabare de büyük sevinç yaşadı bu gol sonrasında, yedek kulübesinde arkadaşlarıyla da kutladı golü. Ve hocaya da geldi Rıza Çalımbay'la, ardından kulübede arkadaşlarıyla sevincini paylaştı Yatabare. Ve Özgür Yankaya ilk yarının son düdüğünü çalıyor değerli izleyiciler. İlk yarı sonucu Demir Grup Sivasspor 3, BTC Türk Yeni Malatyaspor 0. Fofana değerli izleyiciler. Fofana Cilerme değişikliği gerçekleşti 66 forma numarasıyla. Cilerme oyun alanındaki isim yine Aqua'da dahil oldu. Robin Yalçın'ı oyun alanında göremiyorum. O detayı da verelim. Evet, ikinci yarı başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Michel Donald. Bifouma sıyrıldığı anda yerde kalıyor. Faul ve kart çıkacak Erdoğan. Erdoğan sarı kartı gören isim. Demir Grup Sivasspor takımında Bifouma bu hareketle rakibinden sıyrıldığı anda yerde kalmıştı. Karar faul. Hakan hemen kullandı. Ziya kendisini gösterdi. Ziya cezaların önüne çeviriyor. Mert Hakan şut şansı. Mert Hakan vuruyor. 4-0 oldu. Dakika 49, gol Mert Hakan Yandaş. Kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü atıyor Mert Hakan. Hemen bu golü de notlarımız arasına alıyoruz. Hocasına gidiyor Mert Hakan Yandaş. Ziya çok iyi hareketlenmişti. Bu faul pozisyonu değerli izleyiciler. Ziya'nın koşusuna dikkat edelim lütfen. Ziya burada hareketleniyor. Yatabare'ye değil dışarıya gönderdi. Orada Mert Hakan vardı. Düzgün bir vuruş. 4-0. Sivasspor tribünleri büyük sevinç yaşadı bu golle birlikte, farkı 4'e çıkarıyor Demir Grup Sivasspor. Ziraat Türkiye Kupası'nda son 16 turu ilk maçında. Cilerme rakibini karşıladı Erdoğan. Erdoğan yerden oynadı. Mert Hakan'a gelmiyor. Son anda savunmanın müdahalesi, korner. Umut Akua ikilisi ceza alanı içinde. Bifouma sıyrılabilecek mi? Yerden gönderdi Cilerme'ye. Cilerme bir kez daha Bifouma'ya. Bifouma şu şansı yakalayabilir mi? Döndü vurdu Samassa. İkinci yarıda ilk kez bu kadar etkili geldi BTC Türk Yeni Malatyaspor. Çok kaliteli ve önemli ayakları var. Önemli isimleri var BTC Türk Yeni Malatyaspor'un. Ufuk.
Fatih Umut Bulut arasındaki mücadele sonrasında Fatih Aksoy sarı kart görüyor. Karşılaşmanın hakemi Özgür Yankaya'dan. Sıyrılıp gidebilirdi ama işte pozisyon bir başka açı ekranlarınızda. Yerden gönderdi. Umut Bulut ceza alanına giriyor. Umut Bulut çevirdi. Cilerme'ye gelmiyor. Samassa. Robin Yalçın. Robin'in pası Erkan hareketliydi. Daha yakın olan Barış vardı. Sıyrıldı ondan. Erkan şu şansı aradı. Buldu. Erkan vuruyor Samassa. Mert Hakan Yandaş aldı götürdü sağ tarafa doğru pasını aktardı. Erdoğan o noktada Mustafa Yatabare ceza alanına doğru koşuyor. Erdoğan, Mert Hakan vuruyor, avuta gitti. İki golü var. Üçüncüsüne böyle yaklaşıyor Mert Hakan. Bifouma, Aqua, Bifouma ceza alanında Bifouma şut şansı yakaladı, vuruyor. Samassa geçit vermedi. Korner. Samassa yine başarılı. Bir kontratak şansı olabilecek mi? Ve karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor Özgür Yankaya. Demir Grup Sivasspor 4, BTC Türk Yeni Malatyaspor 0 sonucu alındı değerli